Tersine mühendislik ve UFO teknolojileri. Tersine mühendislik genellikle insan yapımı cihazların analiz edilmesi için kullanılsa da bazı komplo teorileri ve iddialar dünya dışı teknolojilerin de bu yöntemle incelendiğini öne sürüyor. Özellikle ABD'deki Roswell olayı 1947 ve gizemli Area 51 üssü bu tür iddiaların en çok gündeme geldiği konular arasında. İddialar ve spekülasyonlar. Roswell kazası 1947. Bazı komplo teorisyenleri Roswell'de düşen cismin bir UFO olduğunu ve ABD'nin bu enkazı tersine mühendislikle incelediğini öne sürüyor. Bob Lazar iddiaları. 1989'da kendisini bir bilim insanı olarak tanıtan Bob Lazar, Nevada'daki S4 adlı gizli bir tesiste dünya dışı araçlar üzerinde çalıştığını iddia etti. Lazar'a göre bu araçlarda element 115 gibi henüz keşfedilmemiş maddeler vardı. Gelişmiş teknolojiler, UFO tersine mühendisliğiyle elde edildiği iddia edilen teknolojiler arasında görünmezlik, antikütle motorları, lazer silahları ve sıfır nokta enerjisi gibi kavramlar bulunuyor. Gerçeklik payı var mı? Şu ana kadar dünya dışı teknolojilerin gerçekten tersine mühendislikle incelendiğine dair kesin bir kanıt yok. Ancak birçok ileri askeri teknoloji, gizli uçaklar, stealth, fiber optik, gece görüşü, lazer silahları bazılarına göre UFO enkazlarından ilham alınarak geliştirilmiş olabilir. Bilim dünyasında genel görüş, insanlığın teknolojik ilerlemelerinin tamamen bilimsel araştırma ve keşiflere dayandığı yönündedir. Fakat UFO fenomeni ve tersine mühendislik iddiaları popüler kültürde ve komplo teorilerinde heyecan verici bir konu olmaya devam ediyor.